Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants vs. Zombies oynayacağız dostlar. Bildiğiniz gibi benim hesabım silindiydi. 2 oynuyorum ben. Biri hiç yani çok oynamadıydım. O yüzden biri deneyeceğiz bugün hacksiz. Hacklisi de var zaten bende. Evet, bölüm 1 oynayacağız. Devam edelim şuradan. Continue. Sesleri de full yapalım bari. Evet, bir pea shooter daha koyuyoruz dostlar. Plants vs. Zombies 1 oynuyoruz burada. Hack yok yani oyunun içerisinde. Kolay. Yine de. Son dalgamız geliyor dostlar. Evet. Şuradan şunu alıyoruz. Bir güneş daha alalım dostlar. Evet. Dilini çıkarmış. Brown Coat Zombie'yi de öldürelim. Evet. Ayçiçeğini kazandık dostlar. Evet, bakalım. Özelliğini zaten biliyoruz. Size okuyayım ben. Gives you additional sun. Size güneş verir diyor. Türkçe'ye çevirdiğimizde. Bölüm 2'ye geliyoruz dostlar. Çanları Yıkan House. Evet dostlar. Bugün sunflower kullanacağız yine. Bildiğimiz gibi. Ayçiçeğimizi koyalım. Sunflowers are an extremely important plant. Evet, bayağı özel bir bitkidir diyor. Evet, 50 güneşimiz oldu şimdi dostlar. Bir tane daha sunflower koyuyoruz. Bunlarla birlikte güneşlerimiz dolacak bu kısımlardan koyunca. Tamam dostlar, bir güneş daha aldık. Evet, sunflower. 3 tane sunflower koyduk. Zombilerimiz gelmeye başlayacak galiba birazdan. Bir güneş toplansın ama. Bunlardan koydurdu bize dostlar çünkü. Hadi bakalım, bir güneş daha gelsin bari. Burada boş ağaç gibi kalmayalım. Evet, bir pea shooter koyalım şuraya. Evet, zombimizi öldürmeye başlıyor. Güneş alalım dostlar. Benim küçüklüğümde bu vardı zaten. 2 yeni çıktı. Benim küçüklüğümde 2 yoktu yani. 2013'te çıktı. O zaman yeni indirdiydik babamla, onu oynadık. Biri bitirdiydim çünkü önceden dostlar. Evet, şuraya da bir tane koyalım. Evet, bahçemiz tamamlandı dostlar. Şuradan zombilerimiz ölecek dostlarım. Evet, şuradan güneş de toplayalım. Evet, zombilerimiz ölmeye başlıyor. Şuradan bir güneş daha alalım dostlar. Hacksiz oynamak eğlenceli oluyor bence. Yani hackli olunca biraz kolay oluyor. Dostlar, bir güneş daha alalım. Valla evet. Şuradan şunları şöyle alabileceğiz dostlar galiba. Ayçiçeği koymamıza gerek yok sanırım. Biraz da hızlı güneş gelse keşke. Yavaş bayağı. 2'deki gibi şu çim biçme makinelerini böyle azdıramıyoruz. Üzerine böyle basılı tutunca gidiyorlar diye kendi başına. Bir deneyeyim dedim ama gerek yok. Evet, 50 güneş oldu.
Evet arkadaşlar, şu dalgadan sonra bugünkü bölümümüz bu kadardı dostlar. Oo, bir sürü zombi geliyor. Hadi bakalım. İlerleyelim şöyle. Evet, eminim ki ölecektir bunlar dostlar. Kolay öldürürüz bunları. Güneşimizi de toplayalım dostlar. Evet, şu öldü. Şu herifi de öldürebilirsek iyi olacak dostlar. Bir güneş daha aldık mı? Evet. Bu videomuz bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için sağ olun. Sonraki videoda PVZ 2'ye girmeyi planlıyorum. Evet. Yani bu kadar videomuz.